Bankalar şubat ayının ilk günlerinden itibaren maaş aralıklarına göre sunacakları güncel promosyon ödemeleri ile ilgili bilgilendirmede bulunuyorlar. Şubat ayının ilk gününden itibaren emeklilerin en çok merak ettiği konular arasında ek zam farklarına dair ödemeler ve maaş promosyonları yer alıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada S S K emeklilerinin ek zam farklarının altı Şubat tarihinde, Bağkur emeklilerinin ek zam farklarının ise yedi Şubat tarihinde ödeneceğini duyurdu. Ek zam farklarının yanı sıra, promosyon ödemeleri de merak edilen konular arasında yer aldığı için bankalar şubat ayının ilk günlerinden itibaren resmi internet siteleri üzerinden yayınladıkları bilgilendirme metinleri ile ay sonuna kadar devam edecek olan emekli promosyonu fırsatları ile ilgili bilgilendirmede bulunuyorlar. Emekliler de maaş aralıklarına göre şubat ayında sunulan güncel promosyon fırsatlarını yakından takip ediyorlar. Emekli promosyonu Şubat iki bin yirmi dört ödemesi. Yapı Kredi tarafından yapılan açıklama ile birlikte üç Şubat tarihinde başlayan ve yirmi dokuz Şubat tarihine kadar devam edecek olan emekli promosyonu kampanyasının detayları belli oldu. S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklilerinin maaşlarını üç yıl boyunca Yapı Kredi'den alacaklarına dair taahhüt vermeleri durumunda elde edecekleri promosyon ödemelerine ilişkin Yapı Kredi'nin resmi internet sitesi üzerinden yayınlanan bilgilendirme metninde, promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir üç bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadarsa dört bin beş yüz T L, üç bin beş yüz T L yedi bin dört yüz doksan dokuz T L arasında ise beş bin iki yüz elli T L, yedi virgül beş yüz teralitre ila dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz teralitre arasında ise altı bin yedi yüz elli T L, on bin T L'nin üzerinde ise yedi bin beş yüz T L nakit promosyon ödenir, denildi. Emekli promosyonu ek kampanyalar. yirmi dokuz Şubat tarihine kadar devam edecek olan emekli promosyonu kampanyası çerçevesinde Yapı Kredi'den maaşını üç yıl boyunca alacaklarına dair taahhüt veren emeklilere dört bin beş yüz T L'den başlayan yedi bin beş yüz T L'ye kadar promosyon sunulurken, ek kampanyalar neticesinde emekliler on iki bin T L'ye varan promosyon elde edebiliyorlar. Bu çerçevede, maaş aralıklarına göre sağlanacak olan güncel promosyon fırsatlarına ve Yapı Kredi'nin ek kampanyalarına erişmek, ayrıntılı bilgi edinmek isteyen kişiler Yapı Kredi'nin resmi internet sitesinde yer alan kampanyalar sayfalarını ziyaret edebilirler.